Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bir parkur oyunu oynayacağız. Şimdi. Evet arkadaşlar, geçelim birlikte İstiyorsanız. Evet arkadaşlar. Böyle. Durun bir saniye. Ah, tamam arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Heh. Ee, bu o şey olmuyor. Heh, oldu. Çöp adamımız var. Kafa. Ha. E, nasıl gidiliyor? Nasıl gidiliyor? İyi. He, anladım. Anladım. Heh, böyle gidiliyor. Masaj. Aa, düştü. Ya nasıl zıplıyorsun ama ya kardeşim? Hiç hiçbir şey anlamadım ki. Ya bari bir şey öğretsen bize. Yani şunu şöyle yapıyoruz, şunu da şöyle yapıyoruz. Ya abi çok zor oyun ya. Bir de ben bilgisayar oynamayı pek bilmiyorum arkadaşlar. Ona göre yani. Bu bizim şeyimiz mi acaba? Onu da sanki az önce görmüştüm. Fintro fitto fata fito fito. <laughs> Ama öyle diyor. Fintro fatta fitto. Aa, tekme atıyor adam. Abi ben ne yapacağım? Ya şöyle götürürsek keşke. Anladık kardeşim. Yok abi, biz bununla oynayamıyoruz. Evet arkadaşlar, <laughs> oynayamıyoruz, o yüzden şey yapalım, başka oyun oynayalım. Bakalım bakalım. Ya bilgisayar donmuş arkadaşlar. Aynen, bilgisayar donmuş. A- aynen aynen bilgisayar donmuş. Abi ama ya. Neyse artık. Arkadaşlar tamam. Ya. Abi şey yılanı oyunu oynayalım. Bari. Yılan oyunu oynayalım.
Matematik yılan oyunu ama. Matematiğimizi biraz güçlendirelim. Evet. Evet arkadaşlar, durun bir saniye. Evet arkadaşlar, bu konumda görebiliyorsanız çok iyi, süper. İyi, açılmıyor. Heh, açıldı. Ya biliyoruz be. Hulli hilli. Aa, iki tane oldu. Vallahi. Aa, bu oyun öyle oynuyordu değil mi? Unutmuşum oyunu ama ya. Ha, çok güzel oyun. Olacak. Tamam. Ama abi ben oradan nasıl geçeyim? Ben oradan nasıl geçeyim? Sen benim nasıl geçmemi istiyorsun? Bak bak bak, olmuyor ama ya. Şuradan şunları alacaksın arkadaşlar. Oyun öyle çalışıyor. Oyununuzu şimdi. Ya abi abi ama ya işte. Kızdırmayın beni böyle. Kızdırıyorsanız öyle oluyor. Anladınız mı? Neyse boşverin. Abi iki tane verdiğime pişmanım şu an. İki tane verdiğime pişmanım diyecektim. Bayağı verdim. <laughs> Abi ben bu oyunda nasılım ya? Yorumlara yazın. Yorum varsa tabii. Ya bir kere şey olmuştu ya. Hiç yorum yoktu. Dur bir saniye şimdi. Buradan geçersem olmuyor. Yok, iki tane şeyim var. Ne kadar güzel diyecektim. Abi niye hep böyle oluyor? Niye hep böyle oluyor? Bir taneden geç koçum. Bir taneden de geç. Ama her tarafı bir tane, bir tane, bir tane, dört tane, beş tane koymuşsunuz biz. Sohbet edelim ya. Sohbet edelim ya. Kısa bir aradan sonra döneceğiz yazıyor arkadaşlar. Altta. Siz görmüyorsunuzdur belki. Çok çok can, çok canım çıkırlı. Bak doğru düzgün de konuşamıyorum sinirden. Sanki sinirlenmekten de zevk alıyormuşum gibi. Bak, hala konuşamıyorum ya. Bak bu bugün her zaman gelecektir arkadaşlar. Aynen.
Bu yılancık çok e, korkuyor. Niye korkuyorsun yılancık? Dur şimdi buradan geçeceğim. Dört tanem olduğu için üç tanem kalacak. Buradan geçersem dur bir saniye. Ama abi siz bize matematik işlemi sunuyorsunuz. Ama biz oradan hızlıca nasıl çözelim? Biz matematik dehası değiliz ki. Ha beş tane var şimdi arkadaşlar. Buradan bir tane geçiyoruz. Buradan da bir tane geçiyoruz. Buradan üç tane geçelim. Şimdi üç tane geçersek bir, iki, üç. Herhalde beş tanemiz, bir tanemiz kalır ama beş tane ile dört tane yaparsak ya beş tane de hiç olmaz. Şimdi altı tanemiz var. altı tane ile tabii ki de olmaz. Diyecektim. Oldu. Bal gibi de oldu arkadaşlar. Bal gibi de oldu. Sinirleniyorum ha bu arada. Sinirleniyorum. Arkadaşlar öyle dediğime bakmayın ya. Ben sizi kırarım. Abi dört tane yıldız alıyoruz da ne oluyor? Yıldız alıyoruz da ne oluyor? Bir tane verelim. Abi ama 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 ya. Ya. Abi ben böyle fenomen mi olacağım yani şimdi? İki saattir bir, bir oyun yapmaya çalışıyorum. Sinirleniyorum bu arada ha. Sinirim bozuyor. Ay bozuyor diyorum ya. Bak sinirim sinirim bozulduğundan doğru düzgün konuşamıyorum. E, evet biz başka oyun oynayalım biz. Temple Run oynayalım. Temple Run. Temple oynayalım biz. Temple bile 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 oynayalım. Temple bile bile bile. Abi şundan oynamak istiyorum lan. Ha o şeymiş ama. Aa siteye girdik vallahi. Abi ben siteden korkuyorum ya. Ancak bana Poki sitesi olur. Morpa, Morpa Campüs var orada. Abi. Ya şimdi işimiz gitti ama ya. Kızıyorum ama ya bak. Bak girmiyor da başka oyuna. Ya bak ya bak. Heh. Heh. Aferin koçum. E, eyvallah. Eyvallah koçum. Masaüstü oyunları. Hayvan oyunları oynayak. Ben hayvan oyunlarını çok seveyim. Ee, arkadaşlar I O I oyunları oynayak. I O I. Yeni oyunlar yok. Yeni oyunlara bakmıştık. Dövüş oyunları. Çöp adam oyunları yok oynamak. Yemek oyunları.
Şey, hamburger. Yok be, sevmem ben. Aa bak bu oyun güzel ha. Bunu oynayak. Yummy Super Pizza yazıyor altında. Şuna bir tıklasak mı? Beğendiğimizi beğenirsek tıklarız arkadaşlar. Beğenirsek tıklarız Allah. Onu söyleyeyim size. Ya size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Geç kardeş geç. Poki sitesini gösteriyorum ya arkadaşlar. Arkadaşlar böyle oyunların gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Ve bildirimleri açın canım benim. Canlarım, ben sizi çok seviyorum. Bu arada neyse boşver. Hiçbir şey söylemeyecektim ki. İlk önce böyle. Aa, kalp attı bize. Un. İ, i. Hu, ha. E ne oldu şimdi? He, bize gösteriyor oradan şey oluyor. Kaşık, kaşık, kaşık. Tuzu kaldır. Fıtın. Evet arkadaşlar. Ben biraz sustum da pardon. E şey kendim şey işte anladınız mı? Evet geçek. Biz part üçe kadar yapalım arkadaşlar. Part dört ile part beşte şey kalsın. Anladınız mı? Part üçe kadar yapalım biz bir. Şuraya bekliyoruz herhalde. Evet. Dur bir saniye, sona kadar yapalım. Hı.
Çok iyi. Çok iyi. Ya kardeşim dursana. Ama abi yenilendi mi o? Yenilendi mi o? Ee, ama abi biz bunu yapamayız ki. İki saatten beri ne öyle? Sanki bir şey olacak. Ha dörtte yedi. Yedi tane yapmamız lazımmış o zaman arkadaşlar. E biz part iki, part üç ile part dört, part beş onları şey yaparız o zaman. Bayağı şey oldu çünkü. Ama dur bir bakalım ya. Abi ama dörtte yedi yazıyor hala. Ya neyse arkadaşlar ya. Biz bunu sonra oynarız. Combat Round yok, oynamak. Aynı game. O dinozor dinozor yok ya. Bugün ne oynayak? Bir şey oynayalım mı? Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar, bu seferlik bu kadar oyun yeter. Ya abi, o yılan oyununda çok güzeldim de ben. Yeteneğimi kaybetmişim yani. Öyle. Bay bay. Başka gün bir daha oynarız. Bu serimizin gelmesini devam... Ee, bak sinir oldum. O yılan oyunundan sinir oldum. Konuşamıyorum şimdi. Arkadaşlar bu serimiz gelişsin. Oyun oynarız biz. Bu serimizin gelişmesini istiyorsanız abone ve like. Arkadaşlar bildirim de atacaksınız tabii. Ve yeni kanalıma yeni kanalıma da abone olmanızı isterim. Adı Alpay Akkaya iki tabii ki de. Ee, abone olun, like atın ve bildirimleri açın lütfen. Buna da yorumlar varsa yoruma da yazmayı unutmayın. İyi akşamlar.